Merhabalar, dizilerin ikinci videosundayız. Şimdi aritmetik dizi ve geometrik diziden bahsedeceğim. Bunlar da basit. Hemen başlıyorum hiç beklemeden. Şimdi aritmetik dizi dediğimiz şey düzenli, aynı aralıkta artan, her terimler aynı oranda artıyor. Bu terimler mesela 3 ve 5 ise mesela birinci ve ikinci terim. Üçüncü terimde mecburen 2, yani hepsi 2 artacağı için 7, 9 hep 2 2 artarak gidecek. Şu birinci terim olsun. Bu ikinci terim olsun. Bu 3 ve bu da 4 olsun. Tamam mı? AN için böyle bir kümem var. Şimdi burada şu terimler kullanılıyor. Bu kritik. Şu 2 dediğimiz şey, yani aslında aynı olan artış miktarı benim bu konuda ortak fark diye geçiyor. Bu kritik. Buna ortak fark diyorum. Ve bu klasik yine birinci terim, ikinci terim diye devam ediyor. Şimdi burada genel terimi var bunun bir tane. O kritik. Orada da şu oluyor aslında. AN eşittir A1'den sonra hep aynı oranda artan, yani bir R çarpanıyla artan ve n-1 ile çarpılan bir, yani bütün terimleri buna koyarak bulabiliyorum. Mesela çünkü ne diyorum? Birinci terimden sonra bir tane 2 arttı. Yani ikinci terim bulmak için bir tane, yani bir eksiği kadar 2 arttı. Ortak fark arttı. Şuradaki R benim ortak farkım. İşte dördüncü terimi bulmak istiyorsam ortak farktan 3 tane arttırıyorum. Ki bakın dördüncü terimi bulmak için ortak farktan 6 ediyor. 3'e ekleyin 9 ediyor. Bu bunun hiç hani böyle kafamla gitmeyeyim, genel formülü olsun elimde diyenler için genel formülü bu şekilde. Ortak fark neyse direkt koyup istediğiniz terimi bulabiliyorsunuz. Tamam. Şimdi benim size önerim karmaşık sorularda bu anlamda mantığınızı kullanmanız. Çünkü bir ortak fark olacak ve 10'la toplanarak gidecek. Tahmin edebilirsiniz yani kaç tane toplanırsa gidebilir. Şundan bahsediyorum. Mesela bana A1'in 4 olduğunu ve ortak farkın 2 olduğunu söyledi. Yani 4'ten 2 arta arta gidecek ve A11'i istiyor. Şimdi bunun için formül neydi, genel formül, onu yazayım falan diye uğraşmanıza gerek yok aslında. Mantığınızı kullanın. Şimdi 2 2 artıyormuş. Birinci terim 4 ise 11. terime kadar 10 tane 2 artması lazım değil mi? Yani 20 artacak. O zaman A11 dediğim şey aslında 4 tane 4'e şu 10 tane 2'den toplanmış hali etmesi lazım. Böylece de 24 edecek. Bunu formülle de test edebilirim. Edeyim. Bakın gelsin şimdi buraya şu yaptığım. A11 eşittir A1 artı R neymiş ortak farkım? 2. 2 çarpı 11 eksi 1. Bakın 20. Şurası da 4 zaten. Yine aynı şekilde. Zaten bu o mantığın yazıya dökülmüş hali. Tamam. Bu şekilde de bulabiliyorsunuz. O yüzden karmaşık sorularda kesinlikle mantığınızı kullanmanızı öneririm. Mesela şöyle bir soru da yapacağım şimdi. Şimdi diyor ki A8 eşittir 10 ve A12 eksi A11 eşittir 4. Yani 12. terimle 11. terim arasındaki 4. Ve diyor ki bu bir, şimdi bu çok kritik. Bunu sorularda aramazsanız ezbere yapmayın. Bu bir aritmetik dizidir diyor. Çünkü hiç bunu demeyebilir. Geometrik dizidir diyebilir. Hiçbir şey söylemeyebilir. Ama aritmetik dizi diyor. Demek ki ortak artacak. Ve bakın zaten iki terim arasındaki fark 4'müş. O zaman ortak farkım R dediğim şey 4 çıktı. Ve bana soru diyelim ki A12'yi soruyor. Şimdi 8 ile 12 arasında ne kadar fark var? Kaçar kaçar artıyor? İkişer ikişer, dörder dörder artacak. 9, 10, 11, 12. Yani 4 tane arttırım yapmam lazım. 9, 10, 11, 12 için. O zaman 10'a 4 tane 4 eklersem ben 12'yi bulmuş olurum. Bitti. Cevap 26'ymış. Tamam, bakın o genel formülü kullanmadım bile. Bu kadar basit. Aritmetik dizi soruları bize bir problem olarak da karşımıza çıkabilir. Bunlar yine aritmetik dizi konusu olmuş oluyor. Mesela şöyle bir soru var elimde. Diyor ki Ali'nin kalemliğinde ilk hafta 4 kalem vardır. Her hafta Ali 2 kalem daha eklemektedir. 11. haftada Ali'nin toplam kaç kalemi olur? Şimdi bu bir aritmetik dizi sorusu. Yani A1'i 4, ilk hafta kalem sayısı. Sonra buna her bulacağım için mesela A2 6'ya dönüşüyor. Yani 2 2 artan, yani ortak farkı 2 olan ve A1'i 4 olan bu dizideki aslında bize 11. haftayı soruyorsa 11. terimi soruyor. Şimdi bunların arasında ne kadar fark var? O farka bakıyordum ya ben. O terim yani birden ne kadar ilerlemiş? Birden 10 farkı var. O zaman hadi bunu genel formülden çözelim. AN eşittir A1 artı R çarpı N eksi 1 ise eğer benim genel formülüm. A11 eşittir A1 artı 2, ne kadardı benim şeyim? 2 idi. Çarpı N eksi 1'de 10 edecek bu. Çünkü 11'i buluyorum. A1'im de bana vermiş zaten 4. Böylece cevap burada da 24 kalem çıkacak. Yani hikayeleştirdiğimiz durumda yine aslında sorduğu şey bu kadar basit. Ama biliyorsunuz artık AYT son dönemde TYT ya da AYT fark etmez. Sınavları genelde daha çok hikayeye dayalı sorular oluyor. Siz onun için de ha bir dakika şu konudayız şu an demeniz gerekiyor. Onu o yüzden böyle bir soru koyma ihtiyacı hissettim. Şimdi bir de şöyle bir kritik olan bir bilgi de şu. İlk n teriminin toplamı nedir diye sorulur aritmetik dizide. Onun da bir formülü var. Şimdi onu gireceğim. İşte bu. <laughs> Formül bu. N terimin toplamı n bölü 2 çarpı A1 artı AN ediyor. Şimdi bu aslında yine böyle ben olsam ezberlemezdim. Çünkü ortalama mantığından geliyor. Çünkü bakıyorum diyorum ki yani bana şimdi A1'den zaten ortak, yani aynı oranda artan belli şeyler var ve n'inci terime kadar olan kısmın toplamını istiyor benden. Tamam mı? Şimdi bunun için ben şunu bilirim. Burada n tane terim var, değil mi? Bunun ortalamasını alırım her neredeyse. Onun da A1 artı. Şimdi ortalamayı alırım. Ve onu n ile çarptığımda zaten otomatik olarak toplamı bulurum. Tamam. Yani kısa yoldan hemen gösterecek olursak 1 artı 2 artı 3 artı 4 artı 5 için şu formülü uygulamaya çalışacağımı bunun hepsinin ortalaması 3 eder. Çünkü tam ortada duruyor. 3 ile 1, 2, 3, 4, 5 terimi çarparım. 15'i bulurum derim. Tamam. Aynı şey bunun için. Ya da bakın ilk son terimi toplarım 6 bölü 2, 3 ortalama buldum. Terim sayısıyla çarptım. O yüzden ortalama dediğim şey de ilk terim artı son terim bölü 2 olduğu için bunu da n ile çarptığımda bunun farklı düzenlenmiş versiyonu olarak yazılmış. Tamam. Yani yine mantığınızda da aslında bu formülü aslında sınavda hatırlayamadım diye üzülmeyin. Hemen şöyle bir 5 sayı yazın, bulursunuz zaten. İlk n terim toplamı soruluyorsa da bunu uyguluyorum ki genelde biraz da buradan geliyor aşağı yukarı. Şimdi aritmetik dizi aslında bu kadar basitti. Sadece bilmemiz gereken bunlardı. Bir bu kadar yine bilmemiz gereken nokta olacak olan geometrik diziyi anlatacağım şimdi. Şimdi aritmetik dizide ne dedik? Aynı sayılarla artıyor. Geometrik dizide de aynı sayılarla çarpıla çarpıla ilerliyor. Yani çarpılarak büyüyor. Ötekine toplanarak büyüyordu. Yani şu demek, bir tane A1'im var. Bu birinci terim. İkinci terime geçerken A1'i bir tane sayıyla çarpıyorum. Sonra A2, bu A2'ydi. A3 için A1'i bir tane daha ondan çarpıyorum. Sonra A1'i bir tane daha ondan çarpıyorum. Yani çarpa çarpa büyütüyorum. Yani ne oluyor aslında? Bu benim birinci terimim oluyor. Yani zaten A1. Şu A2 olmuş oluyor. İkinci terimim aslında A1'in R ile çarpılmış hali. Şu A3 olmuş oluyor. Şu da A4 olmuş oluyor diye gidiyor. Yani bu şimdi R, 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 R yazıyorum ya. Aslında şu olmuş oluyor. Her terim, bakın A4'te 3 tane R çarpılmış. Yani A4'te R küp olmuş. A3'te onun bir eksiği olan R kare olmuş A1.
Bu A2'de bir taneyle çarpılmış üzeri. O zaman üzerleri hep olan terimin bir eksiği olarak gidiyor. O zaman bunun genel formülünü şu şekilde yazabilirim ben. N'inci terimde A1'i R'nin n-1 üssü şeklinde yazarım. Çünkü bakın A1 çarpı R küp A4 ise AN çarpı AN içinde A1 çarpı R üzeri n-1 diyebilirim. Ki nitekim buna 4 deyip deneyelim. A4 eşittir A1 artı R 4 eksi 1 yani artı dedim pardon bu çarpı A1 çarpı R küp. Ha evet tamam, genel terimi doğru bulmuşum. Çünkü bazen böyle genel terim soruları da oluyor. Öyle durumlarda mutlaka deneyin. Ha o zaman iki tane de deneyin ki ikisine de doğru çıkarsa o zaman kesin <laughs> genel terimi doğru tahmin etmişsinizdir. Tamam. Demek ki genel terimde burada ötekinde toplam üzerine ilerlerken burada R'nin katları üzerine ilerliyor. Şimdi ne dedik? Neyi anlamış olduk? Aralarındaki fark kadar R ile çarpmış oldum. Şimdi bu formül gördüğünüz gibi A1'e endeksli. Yani ancak A1'i kullanarak ya da A1'i bilmem gerekiyor ki ben AN'in ya da istediğim diğer A4, 5 neyse onu bulabilmem için. O yüzden de şimdi şunu da düşünmem lazım. Peki A1 ile başka bir sayı olsa yani oradan tahmin edemez miyim? Yani bana atıyorum A3 verilir. Ben bunu bilerek A7'ye falan gidemez miyim atıyorum. Yani illa A3 bana verecek, oradan A1'i hesaplayacağım şu formüle göre. Sonra oradan mı tekrar A7'ye gitmem lazım? Yani iki yol mu yapmam lazım? Yoksa bu tek yolu yapamaz mıyım? Bence yaparım. Bakalım şimdi. Şimdi şu demek A3 ile A4 arasındaki ilişkiyi göze al ya da 2 ile 4 alayım daha iyi olacak. A2 dediğim şey neydi? A1 ile bir tane R'nin çarpılmışıydı değil mi? A4 dediğim şey neydi? A1 ile 3 tane R'nin çarpılışıydı değil mi? Bakın şimdi burası zaten A2 demek değil mi? A1 çarpı R bir tane. Şimdi bunun yerine şunu silsem ve A2 yazsam. Olmaz mı? E olur. Ne oldu? A4 eşittir A2 tane R kare oldu. Peki bu 2 nereden geliyor bakın? 2 tam olarak şu iki tane sayının farkı olarak geliyor. Nitekim bu A5 olsaydı ve ben A5'i A2 cinsinden yazmak isteseydim A2 çarpı bu ikisinin farkı kadar üzerine ortak çarpanın küp koymam gerekecekti. Tamam, bakın çok basit. A9'u A6'yı biliyorum diyelim. O zaman kaç tane ortak çarpanla yani üzerine ile çarpmam lazım? İkisinin farkı kadar. Hadi genel bir formül de yazayım eğer hani bazıları öyle not almayı seviyor. Genel formül de şu. Bir tane AN istiyorsam ama ben A1'i değil de AP'yi biliyorsam Bu P kaçsa artık çarpı R üzeri n eksi P, yani bu ikisi arasındaki fark kadar R ile çarpıp genel bir formülde yapabilirim. Yani her zaman istediğim n'inci terime birinci terimden gitmek zorunda değilim. Birinci terim verilirse birinci terimden giderim. Tamam. Bu kadar basit. Şimdi bir geometrik diziyle alakalı bir soru çözelim. Şimdi soruda geometrik dizi diyor olması çok kritik ki burada diyor. Ne diyor? 6. terimi 96 olan ve ortak çarpanı 2 olan geometrik dizinin 8. terimi nedir? Ortak çarpan R diye bahsettiğimiz şeydi. Şimdi o zaman ne dedik? İlla A1'i biliyor olmama gerek yok. Direkt yazabiliyorum. Aradaki fark kadar R'ye üs ekliyorum. Yani AN eşittir AP çarpı R, işte R üzeri N eksi P diye genelleştirebilirim demiştim. Şimdi buradan yola çıkarak benden A8'i istiyor. Ama ben neyi biliyorum? 6. terimini biliyorum. A6 çarpı R ikisinin arasındaki fark olan karede diyeceğim demek. R de 2'ymiş. Tamam, güzel. Şöyle bölü 2 gibi oldu. R 2'ymiş. A6 dediğim şey de 96'ymış. Yani 96 çarpı 4. Buradan da 384 gelecek. Şimdi bir soru daha yazacağım. Soru diyor ki 1 bölü 8 ve 16 bir geometrik dizinin iki terimidir. 1 bölü 8 ve 16 yazıyorum. İki terim ama kaçıncı terimler olduğunu söylemiyor. Bu iki sayının arasında 6 terim olduğuna göre, yani bu varmış bir tane, üzerine bu var. Şöyle 6 terimi de yazayım. 2, 3, 4, 5, 6 tane terim var aralarında. Sonra 16 geliyor. Tamam. Böyle olduğuna göre diyor terimlerin en büyüğü kaçtır? Zaten 1 bölü 8'den 16'ya doğru çarpıla çarpıla büyüyorsa bu aradaki 6 terimden en büyüğü için şunu bulmam lazım. Aradaki 6 terimin en büyüğünü soruyor soru bana. O yüzden muhtemelen şunu merak ediyorum. Tamam mı? Şimdi diyelim ki bu birinci terim olsa. Bu ikinci terim olacak. 3, 4, 5, 6, 7, 8. terim olacak değil mi? Aralarında 3, 6 tane olabilmesi için. O yüzden bunların aralarındaki fark ne kadar olacak? Aslında 7 değil mi bunların aralarındaki fark? O zaman ben her neyse bilmiyorum ama 16 eşittir 1 bölü 8 çarpı R üzeri aralarındaki fark kadar. Yani bu atıyorum bu n'inci terimse bu n artı 7. terim ya. Ne yapıyorduk? İkisi arasındaki fark kadar üzerine yazıyorduk. İkisinin arasındaki fark 7 çıktı böylece. Buradan bilerek bunu yaptım. Net anlayayım diye. Çünkü 6 bazen arada 6 terim var denince o zaman aradaki fark 6 hatasına düşebiliyoruz. Ona düşmeyelim diye bakın göstererek yazıyorum. Aralarındaki fark aslında 7. Okey, bunu örnek olsun diye. Yani kesin birinci terim diye değil. Doğal olarak aralarındaki 7 fark olduğu için buraya 7'yi yazdım. Şimdi bu denklemi çözeceğim. Böylece ortak farkı bulacağım.
Tamam. Şimdi ortak farkı bulalım. Ne yapacağım? 16 çarpı, şunu bu tarafa yollayayım. Çarpı 8 eşittir r üzeri 7 oldu. Şimdi zaten burada bunu çarpıp neyin 7 üssü 7'dir diye tahmin etmeme gerek yok. Şunu yapmam daha iyi. 16 2 üzeri 4 demek. 8 2 üzeri 3 demek. Yani bu ikisi üslü sayılar kuralından toplandığında 2 üzeri 7 yapıyorlar. 2 üzeri 7 r üzeri 7 ise sizce r nedir? Tabii ki de 2'dir. Böylece ortak farkın 2 olduğunu öğrendim. Şimdi bana bunu soruyor artık. Yani her neyse, şimdi bu 8. terimde artık 7. terimi soruyor bana. Yani ne yapacağım? Bu soru işareti eşittir. Bunun üzerinden gideyim. 1 bölü 8 çarpı r üzeri, bu sefer bunların arasında kaç fark varsa yapmam lazım. Kaç fark var bu sefer? 7 ve 1 örneğinden 6 olduğunu anlıyorum. O zaman burada da bu formülü devreye sokacağım. Çünkü artık bu ne dedik? Bakın n'inci terim n artı 7. terim. O zaman bu n artı 6. terim. N artı 6 ile n arasında ne kadar fark vardır? 6 fark vardır. O yüzden 6 yazdım bu sefer fark kadar. Böylelikle soru işareti eşittir. R'ın da ne olduğunu biliyorum artık. 2. Tamam. 2 üzeri 6 da şurasını istersem üslü sayılardan çözerim. 2 üzeri 6 bölü 2 üzeri 3. Bu bundan çıkar. 2 üzeri 3 olan 8 kalır. Ya da 2 üzeri 6 64 demek. 64'ten 64 8'e bölerim. 8 kalır. İki türlü de çözebilirsiniz. Yani en büyük terim 8'miş. Tamam. Yani 2'ye böldükçe de gidiyor. Bakın şimdi diğerlerini de tahmin edelim. 4, 2, 1, 1 bölü 2, 1 bölü 4, 1 bölü 8. Ha, hakikaten de bütün soru rayına oturdu. Tamam. Şimdi yeni bir bilgi vereceğim. Şöyle bir şey var. Diyelim ki bu geometrik diziler için geçerli. A1, A2, A3, A4 ve A5'i yazayım şöyle. Birinci terim, ikinci terim, üçüncü terim, dördüncü terim ve beşinci terimim benim bunlar. Ve her biri arasında belli bir ilişki var biliyorsunuz. A çarpanı gitgide hepsine katlanıyor. Ve şöyle bir soru, şöyle bir bilgi var. Eğer diyelim ki bunu aldım. Şimdi buna A4 de A2 de aynı mesafede değil mi? İkisi de aynı mesafede. Eğer aynı mesafede iki terimse bu, A3'ün karesi aynı mesafede olan iki terimin çarpımına eşit. Şimdi ben burada yapmayacağım ama en başta böyle tek tek yazmıştım ya, A2 eşittir A1 çarpı R, A3 eşittir A2 çarpı R falan gibi. Oradan zaten bunların hepsini A1 cinsinden yazarsanız eşit olduğunu göreceksiniz. Ve o zaman aynı şekilde eşit mesafede, şimdi bunlar eşit mesafede ya, şunlar da eşit mesafede. Bakın şöyle A1 ile A1 seçiyorsam o zaman neyi seçmem lazım? Ona eşit mesela, yani 2 birim varsa 2 birim olan A5'i seçmem lazım. O zaman A1 ile A5'in çarpımı da birbirine eşit. Değil mi? Yani o zaman ben zaten A2 ile A4'ü alıyorsam bunun ortası olan 3'ü. 1 ile 5'in ortasına yine 3. Hep 3'e göre yazmışım demek ki ben bunları. O zaman başka bir şeyde daha 3 için yazamam da mesela A7'yi, A7'nin karesini ister A6 ve A8'in çarpımı olarak yazarım. 7'ye birer mesafe. İster A1 ile şimdi kaç mesafe gittim? 6 gittim. O zaman 6'da ileri gitmem lazım. A13 olan mesafe, bunları da yazabilirim. Yani bunun da bakın 1 ile 13 topladığımda ve 2'ye böldüğümde ortalaması 7 ediyor. O yüzden bu kritik, aynı zamanda şu açıdan kritik. Hem bunun karesi bunlara eşit ama aynı zamanda bakın ortasında bir aynı olan iki uzaklıklar da birbirinin çarpımıyla eşit. Mesela şöyle bir ikili verilse bana. Desem ki A5 ile A11'in çarpımı eşittir. Neye eşit olabilir? Yani hangi neyin etrafında döndürmüşüm ben bunları? Aslında ortalaması olan 16 bölü 2'den 8'in etrafında döndürmüşüm. Bunlar 8'e 3 mesafeleri. Değil mi? 8'e 2 mesafelerin çarpımına da eşit o zaman bunlar. Yani A6 ile A10 da diyebilirdim çarpım olarak. O zaman 8'e 2 mesafeler olacak. Yani 2 eksisi 2 artısı. Ya da aynı şekilde daha uzak mesafeler alayım. Yani 7 uzak mesafesi olsun. A1 ile o zaman 8'den 7 uzaklaştıysam şimdi 7 eklemem lazım. A15'in de çarpımı hepsi birbirine eşit. Çünkü şöyle sorular oluyor. A5 ile A11'in çarpımı işte 12 ise A6 ile A10'un çarpımı nedir? Sanki böyle aman tanrım ben bunu nasıl tahmin edeyim falan diye düşünüyorsunuz ama aslında aynı. Yani sadece tek bir kuralı biliyor olmanız gerekiyor. Tamam. Şimdi bu da böyle. Ve son artık aritmetik ve geometrik dizinin de sonuna geliyoruz. Orada da yine aritmetik dizinin sonunda anlattığım gibi ilk n terimin toplamı için ne yapacağız devreye giriyor. Burada da şunu söyleyeceğim. Açıkçası bence yine toplam fark formülünü kullanabilirsiniz ama ortak bir artış varsa eğer. Ama şimdi çarpım halinde gittiği için genelde o kadar düzenli, yani ortak artış miktarıyla ilerlemiyor aritmetik dizideki gibi geometrik diziler. O yüzden onun ayrı kendi formülünü yazmışlar. Yani çıkar mı çok zannetmiyorum ama yine de hazırlıklı olmak lazım. Bazen bazı seneler sürpriz olabiliyor. O yüzden şimdi size geometrik dizideki ilk n terimin toplamı formülünü yazacağım. Bahsettiğim formül bu. <laughs> A1 çarpı 1 eksi R üzeri n bölü 1 eksi R. Bu şu demek. Yazayım hemen. Geometrik dizide Dizide ilk n terimin toplamı formülü bu. Yani şu toplam, yani Sn dediğimiz şey işte bu zaten. Geometrik dizi ilk n terimin toplamının sembolik versiyonu. Yani A1'i bilmem gerekiyormuş. Kalan onun dışında artış miktarını ve kaç taneyi ki buna ortak, daha doğrusu ortak fark demek daha doğru. Şöyle şunu sileceğim. Ortak fark. Bilmem lazım ve kaç terim toplamak istiyorum. Bu kadar basit, tamam ya. Sadece bu formül de yine ne yazık ki toplam fark formülü gibi uzun ama bilmem gereken formüllerden bir tanesi. Geometrik diziler böyle. Aslında dediğim gibi içerik olarak çok zorlayıcı bir şey yok. Sadece birkaç tane böyle ezber ya da bilmem gereken soru tipi ve küçük formüller var. Onları bir kağıda not etmenizi öneririm. Son olarak da bir soru soracağım size. Cevabını da alta videonun altına yorum olarak girmenizi istiyorum. Bu formülü kullanarak çözeceksiniz. Hem biraz eliniz alışsın istiyorum. Soru şu. A1 4 ve ortak çarpan 2 olduğuna göre A1 4 ve ortak çarpan 2 olduğuna göre ilk 10 terimin toplamı nedir? Basit bir soru. Dediğim gibi eliniz alışsın diye sordum. Bekliyorum alta yorumlarınızı, kaç bulduğunuzu. Ben de bir süre sonra size doğru cevabı söyleyeceğim. Bu dediğim gibi basit bir soru ama bütün dizilerle alakalı. Daha zorlayıcı, daha önce çıkmış ya da çıkmış sorulara benzer, başka konularla birleştirilmiş bütün dizi soruları için sizi diziler soru çözümü videosuna bekliyorum. Onları da tamamlamadan bence konuyu kapatmayın ve mutlaka bir yerlere güzel gördüğünüz soruları ve konu başlıklarını not alın. Diziler konusunda böylece tamamladık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu videoyu eğer beğendiyseniz beğenin. Zil var. Ona açarsanız eğer yeni yüklediğimiz videolar size bildirim olarak gelir. Bizi takip etmeyi unutmayın. Teşekkür ederiz. Bu kadar. <laughs> Görüşmek üzere.